Filipinler'in 2018 yılında başlattığı ve 2022 yılında sona erecek olan Horizon 2 isimli Filipinler Silahlı Kuvvetleri Modernizasyon Programı kapsamında Filipinler donanması için tedarik edilecek olan 2 adet korvet için aralarında Türkiye'den ASFAT'ın da yer aldığı 4 ülke yarışıyor. ASFAT, ihaleye Milgem ada sınıfı korvetiyle katılacak. Bu kapsamda Filipinler donanmasıyla müzakereler hızlı bir şekilde sürüyor. İhaleye katılan tüm firmalar gemilere 76 mm deniz topu, 30 mm otomatik top, yakın hava savunma sistemi, gemi savar füzeleri ve 16 hücreli dikey atım sistemi entegre etmeyi öneriyor. Filipinlerin istediklerinin de bu yönde olduğu düşünülürse ada sınıfı korvet üzerinde yapılacak küçük dizayn değişimleriyle ortaya Pakistan'a ihraç edilen Cinnah sınıfı korvet gibi korvetin çıkması da oldukça muhtemel. Milgem ada sınıfı korvetler esnek ve dinamik tasarımlarıyla bugüne dek 4 adedi Pakistan ve 2 adedi Ukrayna olmak üzere 2 ülkeye ihraç edildi.